Herkese selam. Nasılsınız? Sesim geliyor mu? Sesimi duyan var mı? Ne oluyor orada? <laughs> Selam. Sesim geliyor herhalde. Ne yapıyorsunuz? Neredeyiz? Benim kızı derse getirdim. Onu beklerken şöyle hemen buçuğa kadar sizlere bugün böyle bir gelişme vardı. Onunla ilgili kısa bir bilgi vereyim dedim. Bilgilendireyim size. Yani öyle çok böyle net bir bilgi değil ama olumlu bir gelişme gibi algıladım. Ahmet Bey selamlar. Zafer abi selamlar. Selamlar. Kaçırılmadım ya. <laughs> Yok, arabadayım. Yağmur yağıyor da bayağı dışarıda. Selamlar. Herkes trafikte. Ya ben de kıza 15-20 dakikaya yakın geç kaldık ya. Acayip bir yağmurdan filan. Hem yağmur hem pazar. Küçük Yalı'da hepsine denk geldik. Samet selamlar. İyisiniz. Sıkıntı yok. O zaman süper. Şöyle hemen kısaca gireyim çünkü buçukta çıkmam lazım. Şimdi bugün bir paylaşım gördüm. Neydi kadının adı? Ceyda Akyol'du sanırım. Instagram'da bir paylaşım yapmış. Bu Cyberster var ya BMW diyorum, MG'nin. Onu göstermiş. Altına da galeride ve altına da şey yazmış. 2025 ikinci işte çeyreğinde, işte ikinci yarısında mı artık ikinci çeyreğinde mi ne? Gelebilir gibi bir şey yazmış. Ben de nasıl ya dedim ya, bunu herhalde bu yani kafasına göre çünkü yazacağını düşünmüyorum. Onlarda öyle bir şey yok biliyorsunuz. Yani bunu yazdıysa altında bir anlam vardır herhalde dedim. Öyle şey yapmadan bir paylaşım yapmazlar bir yerden onay olmadan diye düşünüyorum. Ben de bunun üzerine şimdi ismini söyleyemeyeceğim. En azından üst yönetimden diyeyim birisiyle iletişime geçtim. Dedim ki ya böyle böyle bir paylaşım var. Hani bir gelişme mi var? O da dedi ki 2025 MG yılı olabilir dedi. Yani şimdi neden olumlu diyorum? Biliyorsunuz bu bizim MG4 grubunda Grubun kurucusu işte Onur görüştü. Bizleri davet ettiler, gittik. Toplantı vardı, anlattım biliyorsunuz. Orada da sorulmuştu. Ben de birebir de sormuştum. Eğer dedim ne olur bu durum, devamı gelecek mi gelmeyecek mi, herkes soruyor. İşte benim anlattığımı söylemişlerdi. Ya dediler Türkiye'de yatırım olur, ya Avrupa'da yatırım olur, ya da zaten TSE belgesi de alındı. Esasında tebliğ şartını da sağlanabilir ama tebliğ şartı birazcık geçici çözüm. Hani biz yatırım tarafındayız gibi konuşulmuştu ama bir şekilde bu üç formülden birisi hayata geçecek denmişti o zaman. Şimdi bugün dediğim gibi hocam Instagram hesabına bakın. Geldi mi bu arada? Sesim geliyor mu? Telefon çaldı. Paylaşımına bakın. Orada Cyberstar işte gelebilir falan diyor. Onun üzerine onu yollayıp bir de böyle cevap alınca demek ki bir gelişme var diye düşündüm. Siz ne diyorsunuz? Çünkü olursa MG4'ün devamı, MG ES5'in geleceğini biliyoruz böyle bir durumda. Artık HS, ZS bunların elektriklisi gelmeyecek biliyorsunuz. Yok yani. Sadece plug-in hibrit ve benzin elektrikli, doğuştan elektrikli üretiyorlar artık. Böyle bir durum olabilir. MG4'ün 77'liğinin gelme durumu olabilir denmişti. Böyle bir şey olabilir. Bilemedim. Geçen günkü yayında da biliyorsunuz Chery ile ilgili birisi gene MG yatırım falan bunlardan bahsetmişti. Bir şehirlerden bahsetmişti. İşte Chery için Samsun demişti. Bilmiyorum nereden öğrendiler. Benim bir bilgim yok. Yani böyle gelişmeler olacak gibi duruyor. Bugün de bu paylaşım bana birazcık <laughs> öyle bir bilgi olmadan ya da bir yerden onay olmadan paylaşılabilecek bir şey gibi gelmedi bana. Türkiye güzel pazar daha büyümeden yer almak isteyecektir kesin bence inşallah. Can işte dediğim gibi bugün MG ile ilgili bir paylaşım gördüm. Onu da bir kişiyle paylaştım MG Türkiye'den. Kendisinin de dediğim gibi ismini veremeyeceğim. 2025 MG yılı olacak gibi duruyor cevabı aldım. Yani demek ki ya Avrupa'dan bir yatırımla ithal etmek olabilir veya Türkiye'de bir yatırım olabilir ama daha önce de anlatmıştım yani onu da söylemişlerdi. Böyle B'de gibi biz geliyoruz, geleceğiz, yok vazgeçtik falan olmaz. Çünkü sayık bir devlet kurumu orada oluyorsa olur, olmuyorsa olmaz denmişti. Şimdi bu kadar açık Böyle bir Instagram'da paylaşım görünce de bilemedim. Olumlu baktım yani. Aldığım cevap da olumluydu. Yani MG tarafında bir gelişme olabilir. Yakında duyabiliriz. Belli olmaz. Bu da sizi mutlu eder diye düşündüm. En azından şu kısa vakitte de size şunu anlatayım istedim. O sürpriz yayın severiz. <laughs> Vallahi böyle arabada beklerken çok da yağmur yağıyor dışarıda. İyi oldu, böyle zaman geçiyor. Gene esasında bir duyumum var ama bu sizleri ilgilendiren bir durum değil. Plug-in hibrit severleri ilgilendiren bir durum. Plug-in hibrit isteyenler sadece iki markaya bağımlı kalmayacaklar gibi duruyor diyeyim. Bu kadar. <laughs> O zaman ES5 geliyor. Bu arada şey olursa, MG bu işi çözerse onun plug-in hibriti gelebilir bu arada, biliyorsunuz. Ama ES5 zaten bu işler çözülürse getireceğimiz bir model demişlerdi. MG'nin içinde de bildiğim kadarıyla en uygun fiyatlı SUV olarak lanse ediliyor elektrikli ve doğuştan elektrikli. O da iki batarya tipiyle olacak diye biliyorum. LFP batarya olacak. Bir 40 küsür, bir gene 60 küsür müydü? Öyle bir şeydi yani. İki tane tip olacak ama LFP olacaktı bu sefer ikisi de. Öyle biliyorum. Hoş geldin Hüseyin. Vallahi Hakan Bey, ben size açık söyleyeyim. TOGG gibi bir gerçek olduğu sürece yani hem yatırım ver hem de TOGG'dan ucuza öyle 1 milyona araba sat, ben zannetmiyorum. Bak sonra <laughs> kızmaca bozulmaca olmasın bak. Burada söylüyorum. Yok ondan sonra buna şey yaptın, övdün. Yok bilmem ne olmasın. Yani bu işlerin bir dengesi var. Ama MG zaten her zaman BYD'den uygun araba satıyordu bu arada. Onların da kendi için öyle bir rekabeti var. O da ayrı bir durum bak. Yani gidip öyle ben 1 milyona satıyorum demese de belki de geçmişteki tecrübelerimizden yola çıkarak örnek veriyorum. Dolphin'den daha uygun bir MG4 olabilir. Bilmiyorum yani şu an. Sadece varsayım olarak, çünkü geçmişte Atto 3'ün karşılığında işte ne vardı? ZS vardı. Fiyatları hatırlarsınız falan filan.
MG4, MG böyle bir şey açıklandığına göre, yani bir Instagram'da çok böyle nasıl söyleyeyim etki alanı olan bir kişinin bunu böyle Cyberstar gösterip sonra altına da işte MG Türkiye ikinci yılın ikinci yarısı mı ikinci çeyreği mi bunu getirebilir demek ne demek? Demek ki bu yatırım veya tebliğ şartı veya Avrupa'da bir yatırım, yani bir şekilde bu formül çözüldü demek diye anlıyorum ben. Sorduğum kişi de gülerek 2025'in MG yılı olabileceğini söyleyerek zaten cevabı verdi bence. Bilmiyorum siz ne anlıyorsunuz? İyi yayınlar. TOGG'un segmentinin dışındaki modeller uygun gelir belki Umut Dünyası. İşte TOGG'un segmentinin dışında dediğiniz C hatchback'i yok. Sedan'ı geliyor. <laughs> Jeep'i de var. SUV'u da var. Abi bu saatte yayın olur daha işten çıkıyor. <laughs> Ben de dışarıdayım canım. Ben de kızı bekliyorum işte. Zaten şöyle bir buçuk gibi bitireceğim. Kızı alacağım dersten. Bir de geç kaldık. Yok abi arabadayım ya. Şöyle göstereyim. Arabadayım. <clears throat> MG'den naklen MG haberi. <laughs> Ya bunun içi işte şunları ben LED değiştirmiştim. Biliyor musunuz? Bak arkaya bak şimdi. Arkayı göremiyorsunuz değil mi? Çünkü yok. <laughs> Şey yoktu orada. Yani içi gene hadi böyle bir ışık oldu. Şu LED'leri taktığım için. Bu şekilde. 0-100 gelirse şu an <laughs> bir duvara falan toslarız ya. O kadar şey ki hava. Baksana. Hava berbat. MG'nin hibriti yok. MG gelecek zaten benzinli olarak. MG ise MG7 yani. MG7 zaten sedan olarak geleceğini söylüyorlar. Ama hibriti yoktu en son. Yani ya da öyle gelmeyecekti. Belki olur ya, bu DS'te e-Tense muhabbeti var ya, şey plug-in hibrit. Öyle belki bir MG7 mi olur bilmiyorum. Var mı tabii öyle bir versiyon ama Belki uydururlar. Ya orada da biliyorsunuz şöyle bir durum var. Sadece plug-in hibrit getirebilmek önemli değil. Onun bir emisyon olayı var. Onu işte o %30'a sokmanız için o emisyon değerinin altında olmanız lazım falan filan. Yani MG tarafı böyle. 2025 dediğim gibi yeniliklere gebe. Farklı bir markalardan da farklı plug-in hibrit seçenekleri gelebilir. O zaman işler iyice <laughs> karışır diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani belki buradakilerin birçoğunu ilgilendiren bir durum değil ama plug-in hibrit düşünenlerin böyle elektrikliye bakış açısını değiştirecek bir durum da olabilir. MG tarafı gelirse ES5 büyük ihtimalle uygun fiyatlı fiyatla gelir mesela. SUV'da onun esasında rekabetçi olması lazım. Yani Atto 3'ten falan uygun olması lazım mantıken en azından diye düşünüyorum. Öyle olursa işte MG gene ikinci baharını yaşar o showroom'da <laughs> kalabalıkların olduğu günlere anca öyle dönebilir. Çünkü şu an araba getiremiyor. Vallahi bekleye bekleye arabası kaldık diyor Suat Bey de. Yani siz de haklısınız. O kadar çok seçenek var ki şimdi. Ya en azından sevindirici olan ne biliyor musunuz Suat Bey? Yeni gelecek arabalarda birçoğu en azından bütçe dostu modeller olacağını bekliyoruz. Yani işte Opel Frontera, Hyundai Inster, EC3 Citroen'in, Fiat Panda E gibi. Tamam, menzili belki çok fazla değil ama en azından bir araba sahibi olmak için daha bir ulaşılabilir diyebileceğiniz araçlar olabilir. Onlar sevindirici. Başka Çinli üreticiler gelir mi? İşte Chery'den bahsediliyor, MG'den bahsediliyor. Bir de Geely galiba. Geely miydi? Ondan bahsediliyordu. Zaten o Geely Volvo'nun falan da sahibi bildiğim kadarıyla. O hani paket olarak yatırım yapmaları lazım ki o bütün markaları Türkiye'de görebilelim bildiğim kadarıyla. Onlar tabii Volvo'nun sahibi diye biliyorum. Volvo, Polestar filan. Hatta Chery'nin de elektrikli bir markası var sanırım. Ya da kendi modeli de var elektrikli. Onları filan sokar. Ama bu iş böyle dediğim gibi ya bu yatırım olayı çok yüksek ihtimal. Ya bu benim mantık yürütmem. Öyle al yatırımı gel istediğin fiyata sat da olmaz. Büyük ihtimalle bunun bir şeyi belirlenir yani. Piyasayı etkilemeyecek şekilde, rekabetçi olacak şekilde olabilir diye düşünüyorum.
Bir MG haberi de vermiş olduk ayaküstü. Herkes trafikte mi ya? Yılbaşı da geliyor artık. Yeni videoları da yılbaşından sonra yayınlarız. Bugün sizden ricam bir son video yayınladım. Gördünüz mü bilmiyorum. Yani ilginizi çeker diye düşünüyorum. E2008'i zaten son 152 yapabiliyorsunuz limit. O hızla ne kadar kilometre aldım ve performanslı böyle bir kullanımda nasıl bir tüketim oldu, onları gösterdiğim bir video oldu. Daha böyle eğlenceli, sohbetli, muhabbetli. Ona da vaktiniz olunca bakıp bir beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Ben de zan altında kalmıştım, iyi oldu bu gelişme. <laughs> Ya valla Lütfü Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben uçaktayım, kaçak izliyorum. Hadi bakalım. Yani o gün biliyorsun konuşuldu, edildi. Bir şeyler anlattık, anlatabildiğimiz kadar anlattık falan dedik ki zaten anlatacağımız şey öyle bir açıklama yok. Sadece şöyle bir durum var. Bir paylaşım üzerine MG'nin bir gelemeyecek bir modeli var ya, Cyberster. Bunu paylaşan bir kişi olmuş. MG Türkiye'nin işte yılın ikinci yarısı veya işte ikinci çeyrek. Vallahi hatırlamıyorum şimdi tam paylaşımı. Bakmam lazım da burada da paylaşım yapılmıyor mobilden. Türkiye'ye gelebileceği yoluna. Ben de bununla ilgili böyle üst düzey birisine gönderdim. Ya dedim bunu nasıl gelecek? Bir gelişme mi var? O da MG'nin 2025 yılının MG'nin yılı olacağı gibi bir cevap vermiş gülerek. Buna istinaden bu işin artık olumlu anlamda ilerleme sağlanacağı fikri bende oturdu. Bunu da paylaşmak istedim. Toplantıya gittim, arabayı sattım, mana dedi. Ha, ama ne olacak abi, ben de şu an MG4'ün içindeyim yani. <laughs> Teşekkürler. Teşekkür ederim. Ozan'ın toplantıyla ilgisi yok yaptığı hamlenin. Farklı bir düşüncesi var. O yüzden kimseyi de böyle her şeyin de altında bir şey aramayalım. Yani insanları da böyle bizler markanın da neferi değiliz. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ya bugün buna bineriz, yarın başka bir şeye bineriz. Bu bindiğimiz arabayı, indiğimiz arabayı da bir şey oldu da iniyoruz ya da bindiğimiz arabada bir şey oldu da ya da bize bir şey verdiler de biniyoruz anlamına gelmez. İmkanlar belki de arabaya binmeyiz. <laughs> Yani bu da olabilir. Her şeyi buna bağlamayalım. Ben de buna katılıyorum. 2025 Araç yılı olacak. TOGG yüzünden çıkarttıkları valla onda işte emin değilim. Bir ÖTV'de ne olacak ne bitecek bakacağız. Onda da gelişme olabilir mi? Bakacağız ama şimdi T10F de çıkacak. O sırada da onun o %10 durumu olmazsa kim alacak? O yüzden onun değişiklik olacağını çok düşünmüyorum. Ozan Bey elektrikli konuşup benzine geçiyor. İşte bence de var bir şeyler. <laughs> 2025 yılında güzel seçenekler olacak. Dediğim gibi yeni modeller de olacak. Mesela Opel Grandland. Onun da birazcık donanımlarına ne olacağını az çok biliyorum. Onu da beklemek lazım. Daha dolu bir araba olacak. Onu söyleyeyim. Fiyat olarak da belki daha ulaşılabilir olur. Frontera dediğim gibi Opel'in bir diğer getireceği araba. O tam böyle giriş fiyat performans olur. Onun dışında dediğim gibi Inster Hyundai'nin olacak gibi söyleniyor. Fiat Panda EC3 zaten çok o da bekleniyor biliyorsunuz. Hep sorulurdu. Bu da gelebilecek arabalar. 2025'te MG4'ü değiştirip hangi aracı... Bir şey değiştirmeyi düşünmüyorum. <laughs> Öyle zırt pırt araba değiştirecek bir bütçemiz yok. İşimizi görüyor işte. Geç geldim, yayın neden karanlık? Arabanın içindeyim çünkü o yüzden. Bazen de böyle mobil olur her şey. Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ben 2025 model Y'yi bekliyorum. Aracımı satıp alacağım. Hayırlı olsun. Yani herkesin ulaşabileceği modeller değil bunlar. O yüzden dedim. EC4X'in hani bahsettiğim arabalar birazcık da hani ulaşılabilir araçlar olduğu için söylüyorum. EC4X'in galiba makyajcısı var. Belki o gelebilir. Mokka makyajlandı. O gelebilir. Hyundai Ioniq 6 makyajlandı. O gelir. Bu durumda plug-in hibritin fiyatı zaten kaçtı? 1.900 yok. 2 milyon 100 müydü? Olur yani. Necdet Bey teşekkür ederim. 10 tane hediye etmiş katıl üyeliği ama ben göremiyorum şu an, okuyamayacağım o yüzden. Buradan teşekkür ederim desteğiniz için.
Çinliler neden sedan getirmiyor? İşte MG7 gelebilir diyorlar. Benzinli ama. Kerim Bey hoş geldiniz. Bu sene Habaş'ta üretime başlıyor diye biliyorum. Benim bilgim yok ama olursa o da güzel bir seçenek olur. En azından yerli bir üretim olarak. Valla Renault Clio orta paket 1.280'e derken 1.9'luk arabayla Clio'yu zaten bir tutuyorsak o zaman 1 milyon 120'ye 1 milyon 150'ye aldığımız Corsa E aynı boyut. Bu dediğiniz orta paket arabadan daha dolu. O zaman bir de öyle bakmak lazım. Yani 1.900'e dediğiniz <laughs> araçlar Tesla, Mini Countryman, Torres EVX, sayayım size daha ondan sonra daha aşağısında ID4 mesela 1.600'lerde, 3008 Allure mesela bunları siz Clio ile bir tutabilir misiniz mesela? Ya o 2,5 olmuştu ama bilmiyorum, öyle o fiyata bilemedim. Doğru. Necdet Bey'e teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Bataryalar daha hafif. Valla ben 2025'te Hüseyin böyle 750-700 kilometrelerin falan konuşulacağını düşünüyorum artık. Yeni gelecek modellerde. Hatta 3008, 5008 biliyorsunuz onlarda şey var. 93'lük versiyon da var mesela, örnek vereyim. Onlar filan da gelmeye başlasa onların menzilleri çok daha uzun olacak. Hediye üyelik için teşekkürler. İyi yayınlar. MG ZS EV düşünüyorum. Karanım var. Etmem. Yani çünkü karavanınızı çekecek bir menzil alamayacaksınız zaten arabada. Arabada verimsiz bence. İkinci el parasına göre konuşuyorum yani. O paralara daha iyi seçenekler olur. Bence. Bu benim düşüncem tabii. Yani bir de araba artık kasa değiştirdi Yasin Bey. Değer mi yani? İkinci el ne kadar şu an? <clears throat> Hayırlı uğurlu olsun. Ben rakamına göre konuşuyorum ama bilemem. Karavan çekmek isteyen 4x4. Avrupa'da 580 eksi var, hibriti var. İşte Türkiye'de plug-in hibrit şu an getirmenin olay şartları var biliyorsunuz. Yani şartları nerede? Avrupalılar sıkıntı yok da o ÖTV oranında aşağıda dilime girmek için 1.265 ha, o zaman iyi fiyat. Çünkü bir ara böyle 1.400, 1.500'ler istiyorlardı ya, o paralarsa değmez dedim yani. Demem o. 1.265'e gene iyi. 33 binde tamam. Onda sıkıntı yok. Öyle buluyorsa şeyde şarj süreleri işte bekliyorum ben de arabada insin diye. İnmedi bir türlü. <laughs> Evet. Size bir MG haberi verdim. Yayını beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Son koyduğum videoya da bir destek atarsanız. Otobanda, limitte sürüşte ne oluyor menziller? Bununla ilgili videoya bir el atarsanız. Şurada 64 kişiyiz. Şöyle firesiz oraya da böyle bir beğeni gelse mükemmel olur. Kia Hyundai grubunda online bağlantı ve güncelleme yapısı vallahi yok. Şu an birçok markada yok. Orada bir BTK falan farklı bir durumlar var. Ama elbet olacak yani bir yerde bu iş böyle kalmayacak herhalde. Bir yerde çözülür diye düşünüyorum. 1.150'den başlıyorsa tamam iyi. Yani ben son rakamları bilmiyordum. 1.150 ise uygun tabii ki canım. Sonuçta SUV yani. Ve ufak da bir SUV değil o. Normalde o da B ama C diye geçiyor diye biliyorum. Boyut olarak oralara giriyor. Teşekkür ederim Bülent Bey. Urla'dan. Urla'dan. Siz yolda karşılaştığınız i5 olabilir mi? Urla deyince. Akşam gene yayın olur mu? İstiyorsanız olur. Masa başından. Selamlar, hoş geldiniz. Masa başından istiyorsanız olur belki. Şu an çünkü çıkacağım. Artık son dakikalar. Kızı alacağım dersten. Sonra eve geçeceğim. Ya da evden girerim akşam bir daha. Ama boş muhabbete gireriz. Konuyu anlattım zaten. <laughs> Deniz Bey, Kore grubundan araç tedarik edemiyoruz şu an. Vallahi söyledim. Bir dönüş olmadı. Edebilirsem çok isterim. Erhan Bey selamlar. Ozan Bey ve sizin videolar sayesinde aldık biraz da. Teşekkürler bilgi için. Estağfurullah. Hayır, ilk defa yazıyorum. Ha, tamam. Ben karıştırdım o zaman. <laughs> Olsun, hoş geldiniz.
Bence olsun, insanlar şu an işte gelenden önce daha çok oluruz. Tamam. Olsun diyorsanız. Anket mi yapayım? Nereden yapacağım anket? Telefon elimde şu an. Tek elle telefon <laughs> tutuyorum. Yok burada anket. <laughs> Burada anket özelliği yok. İşte onu bilemeyeceğim. ÖTV artarsa sizin alacağınız araba da artar. O artık sizin bileceğiniz iş. Dinleriz olsun. Tamam. Bu arada B'de eve geldi. Haberiniz olsun. Eve geldi derken size mi geldi yani? Yoksa EV mi geldi anlamadım. Durumlar böyle. Ben çıkıyorum. Kızı almam lazım. Böyle kısaca size de bir anlatayım istedim. EC3 ülkeye İzmir'den girmiş diyorlar. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Arkadan. <laughs> Arkadan vurdular mı sandın? Merhaba, EV'de şarj kursak Wallbox ve bunun için örnek 5 yılda değiştirmesi. Yok, öyle bir şey bilmiyorum. Wallbox öyle bir değişim olan bir şey duymadım. Ya ben evde kullanmıyorum zaten de bilen varsa yazsın ama. Tamam. Akşam bir yayın açmaya çalışacağım. O zaman ben şimdi alayım kızı eve geçeyim. Belki o zaman oradan masa başından devam ederiz. Ama bekliyorum bak. Sonra bizi yalnız bırakmayın. <laughs> Konu dışı babalar hep aynı. Ben de oğlum kursa getirdim. Bekliyorum öyle. Vallahi olan hakkı ödenmez. Teşekkür ederim Emrah ya. Vallahi anladın beni. O zaman akşam yayına giriyorum. Buradaki herkesi bekliyorum. Allah yayına daldık. Çocuğu unutmayalım gerçekten. Hadi görüşürüz. <laughs> Eyvallah. Akşam bekliyorum o zaman.